Evet arkadaşlar, sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Evet, niye bu kadar mallıyım bilmiyorum. Neyse hemen maça gidelim. Piu! Arkadaşlar oyun dondu. Ha, tamam. Gelin gelin gelin. Arkadaş bu bana koyar mı? Koymaz. Koyamazsın. Abi koyamaz. Koyamaz. Koyamam lan. Sen kime? Onun bak kaşlarını vururum bak. Kaçma. Kaçma. Yürü. Yürü. Ooo canım çok güzel. Ne oluyor? <laughs> Beyler ne oluyor? Şşt, ben siz ne yapıyorsunuz siz burada? He, kaçacaksın değil mi sen? Kaçacaksın. Kaçacaksın değil mi benden? Lan şerefsizler. Oo abim. Lan sen kime şekillik yaptığını gördünüz mü arkadaşlar? Ben niye malım? Neyse tamam boşver. <laughs> Başlayalım. Arkadaşlar E N Z çok güzel bir karakter. Bak. Bak bir de, de mortislik yapıyor. Bak bak bir de mortislik yapıyor. Hadi sana hediye. Al canım. Bak hediyemi bozdu. Aa! Bak küfür etmek için kendimi zor tutuyorum. Allah vururum ha. Neyse iyi, bir kupa, bir kupa bir kupadır. Her zaman ben bunu söylemem ama bir kupa. Bok gibi bok bok. Neyse. Anne içeride video çekiyor. Niye? Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Abimle beraber Roblox videolarını gelmek gelmesini istiyorsanız şuraya bir güzel bir like gelsin. Roblox'u da başlarız. Ben Roblox'u çok sevmiyorum ama eğer ama yorumlara arkadaşlar şey yazabilirsiniz. Abi lütfen Roblox oyna. Lütfen Roblox oyna. Tamam. Evet şimdi burayı hallettik. Eğer isterseniz yazabiliriz arkadaşlar. Yani yapabiliriz işte öyle bir şey. Bu bana zaten o gaza mı ölecek bana mı ölecek? Ben onu biraz sonra şimdi şöyle yapayım da. Oğlum artistlenmiş. Oha. Arkadaş bu bana çok koyar. Aa koyamadı. Uy! Gördünüz mü arkadaşlar, neyse bu. Ben malım ya. Vallahi malım. Neyse tabii. Evet arkadaşlar, kanalımıza katılmak isterseniz ilk videom benim. Eğer şu ilk videom şerefine bir bir beş like alırız değil mi? Bir beş like. Çok değil ama ya bir beş like ya. Bence siz atarsınız bir beş like. Bir de arkadaşlar bir de izlerseniz efsanesiniz. Sizden iyisi yok. Bak adam tim olmak istiyor. Tim olan kişi bana vurur mu arkadaşlar? Vuramaz. Sen kime şekil yapıyorsun? Sen kime ya? Oha. Aa bu bize tek atar. Bu bize tek atar işte. Sen kime şekillik yaptın lan daha demin? Sen kime şekillik? Of vallahi tek atar bu bize. Ay yok bu bize tek atar. Eminim o bize tek atar. Oo, kaçıyorum. Vuracağım sana artık yeter. Arkadaş bu bana tek atar. Artık tek atar. Buraya gireceğim. Böyle.
Hayır, öldüm. Öldüm arkadaşlar. Birinci olamadık. Hevesim kaçtı. Kalmadı hevesim kaçtı dermiş kesin. Neyse, ikinci olmak da iyi bir şey değil ama neyse. Maça girdik. Piu! Maç başladı. Arkadaşlar emz, emzi, emzik gibi bir şey. <laughs> Çünkü buna emzik gibi bir şey abi. Arkadaşlar bir de arkadaşlar bir de bunun bir tane ayrıntısı var. Orayı size göstereceğim. Yani <laughs> on beş kaldı şarjım. Fark ettiniz mi? <laughs> Şarjım on beş kaldı arkadaşlar. Şarjım evet, çok düşecek. Zaten düşmesi anormal bir şey. Evet, şu ikili takım olmuş sanırım. Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz? Hı hı, aynen kanka. Takım takım. Bak takım dedim ama olma benim. Yok ya, bu adam da hep takım olmayı seçiyor ya. Takım olmak mı istiyorsun? Sen de isteme. Sen, sen çılgın oyuncusun. Geber. Evet, şarjım olmuş tamam. Bu iyi gider mi? Bilmiyorum. Huh. İlk videom olduğu için çok heyecanlıyım derken adam ne yaptın sen bana? Ölüm. Dördüncü oldum. Çok mu sevdiniz? Dördüncü olmak çok mu güzel? Allah Allah. Neyse. Tamam. Arkadaşlar şöyle bir on dakika yapalım biz bunu. Ya bilmiyorum, on dakikada olmayabilir ama. Niye söyledim ben bunu? Salak. Belki adamlar belki bunu istemiyorlardı. <laughs> Mal mıyım ben? Niye ben hep bunu söylüyorum? Mesela. Uh, ay çok çekici. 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 İki saattir bir şey yapıyor ya, bu ne? Biz klasiyiz. A, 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 oldu ama, ama sen ne yaptın burada? Yürü git. Vallahi yaklaşmayın. yirmi, yüz yirmi üç canlıyım, gel gel. Ben bunu kesebilir miyim ki ya? Neyse. Bir yirmi beş like, yirmi like, on like falan olabilir mi ki ya? Bilmiyorum. Ee, şimdi arkadaşlar ben ne yapayım? Şu mala birazcık sıkayım. Hı, buradan gelmez. Gelirse ölürüm zaten. Kaçtı. Kaçtı. <laughs> Gel gel. Ne oldu, gelemedim ben. Gelemedim mi? Oo, oo. Dur. Abi yürü gidin ya. Bir yürü gidin ya. O da kupa kaybettik.
Bilmiyorum ya, birazdan kapatabilirim arkadaşlar. Canlı yayınlarımız olmayacak, olmayabilir. Bilmiyorum. Eğer canlı yayın olmasını istiyorsanız like, like, like. Like istiyorum bak. Like güzel olur. Neyse. Evet, maça başlayalım. Hop. Bum. Başladık. Hüseyin. Bak şansa gel be. Nasıl ne yapalım? <laughs> Gel gel. Hop gel gel. Nereye kaçıyorsun Hüseyin be? Bak Hüseyin. Ben bak bak ben böyle tozlar yemem kardeşim. Yürü git. Bak yedim. Yemem lan. Gel lan. Adamsan gel lan. Abi gelme. Gel lan gel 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 gel. Çükünü yediğim. Tövbe tövbe. Ne yapıyorum lan ben? Arkadaşlar ilk videom olduğu için birazcık saygı. Size ne oluyor? Neyse. Bu, bu niye burada? Sen niye buradasın? Sen ne yapıyorsun? Abiciğim! Abi yap abi! Kaçamıyorum, öldüm. Evet arkadaşlar. Bunu biz iyi ezimizi bırakalım. Yoksa bunlar bizi iyi tokatlayacak. Ne, ne alalım ne alalım derken duydum ki neyse. Evet. Oh, iyi oldu. sekiz dakika oldu işte. Eğer yüksek bir like sayısı gelirse güzel olur diye düşündüm bir an. Neyse biz şimdi bir vurma. Neyse arkadaş, arkadaşlar oyun dondu. Oyun dondu. Tamam. Yapamaz. Oyun donma. Oyun ısrarcı mısın? Bu mal ne yapıyor ya? Ne yapıyor mal? Zevzek. Abi bu, bu mal hakikaten mal ya. Hakiki misin oğlum sen? Evet arkadaşlar bir dakika. Anne ne oldu?